Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. 5 dakikada bu mini minnacık kurdeleden fiyonk saç tokasını yapacağız. Bunun için 17 santim uzunluğunda, 4 santim kalınlığında da bir kurdele kullanıyorum. Önce kurdeleyi ortadan ikiye katlıyorum. İkiye katlarken katladığım yerde belli olsun diye böyle parmağımla iyice bastırıyorum ki kat yeri belli olsun. Sonra açıyorum. Ucuca ekleyip bu şekilde burayı toplu iğneyle birleştireceğim. Katladığımız yeri birazdan kullanacağız. Önce toplu iğneyle bunu birleştiriyorum. Toplu iğneyi şöyle içine doğru kıvırıp katladığımız ve iz yaptığımız yere denk getiriyorum. Denk getirdikten sonra toplu iğneyi çıkarıyorum ve hem önü hem arkayı bir arada olacak şekilde ucuca denk geliyorlar mı diye kontrol ediyorum. Şöyle elimle de güzelce düzeltiyorum ve toplu iğneyi ön ve arka tarafı içine alacak şekilde takıyorum. Sıra geldi iğne ipliğe. İğneyi bu şekilde batırıyorum, batıramıyorum, batırıyorum, çıkarıyorum, batırıyorum, çıkarıyorum, batırıyorum, çıkarıyorum. Bunu yaparken de arada toplu iğne bana engel olduğu için toplu iğneyi de çıkarıyorum. Böyle büzgü yapacağız çünkü. Böyle geniş aralıklarla iğneyi, ipliği hareket ettiriyorum ve önü ve arkası bu şekilde oluyor. Şimdi sıra geldi bunu büzmeye. İpimi dikkatlice tutarak, çok fazla çekerseniz ipi kopar. Çok fazla çekmeden önce birkaç kere doluyorum ki sağlam olsun. Sonra da iğneyi birkaç kere önünden arkasından geçirerek dikişimi sağlamlaştırıyorum. Bu arada hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Sonunda nasıl bir şey çıkacağını zaten paylaşmıştım. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Devam ediyoruz. Şimdi ön tarafına kurdelayla güzel bir görünsün diye küçük, daha ince 1 santimlik kurdeladan ek yapacağız. Ben bunu bir kere yaptım ama silikonu biraz bol kullandığım için silikonlar çıktı. Malzemeyi bol tutmak iyi bir şey ama kurdeleyi bastırdığınızda dışarıdan taşıyacağı için daha dikkatli, çok bol bol sürmemek lazım silikonu. Ve kurdelaların da kenarlarından atma olmaması için kenarları mutlaka çakmakla yakmak gerekiyor. Böyle öyle önünden arkasından dolandırdım. Önde böyle temiz bir görüntüye ulaşınca da bitmiş oldu.
Şimdi sıra geldi bu klips tokamızı kaplamaya. Bunu kaplamak zorunda değilsiniz tabii ki ama yine de arkadan böyle bir renk bütünlüğü olması için güzel oluyor. Yani aynı kullandığınız 1 santimlik kurdelayı bu çıt çıt tokanın da üzerine kaplarsanız daha güzel olur. Onu da beraber yapalım. Önce altından bir parça yapıyorum. Sonra üstüne boylu boyunca silikonu sıkıyorum. Burada da dediğim gibi bakın demin bol kullandım. Ağzım yandı. O yüzden biraz daha böyle ince bir şerit olarak sıktım silikonu. Elimle bastırdım. Ve yine bu uç tarafında biraz fazlalık bırakacağım. Bıraktığım yeri de çakmakla yakıyorum ki yine kurdelede atma olmasın. Sonra klips tokanın o iç tarafına da az biraz silikon koyup ince bir şeyle, önce parmağınızla yapabilirsiniz. Sonra da ince bir şeyle böyle içine doğru bastırırsanız hem daha temiz durur hem de daha sağlam durur. Böylece klips tokamızı kaplamış olduk. Geldik son aşamaya. Klips tokamız hazır, fiyongumuz hazır. Ne yapıyoruz? İkisini birbirine yapıştırıyoruz silikonla. Bunu da yaparken bakın ben biraz böyle yamuk yapıştırmışım. Çok önemli değil ama yapıştırırken yine de tam ortasına denk gelsin. İşte toka aşağıdan yukarıdan gözükmesin. Şu an benimkinde gözükmüyor. Böyle yaparsanız tokanın dışı da gözükmez. Böyle şık bir toka yapmış olursunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.